Merhaba arkadaşlar, bugün ağızda dağılan, yiyenlerin tarif istediği tam kıvamında anne usulü harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Evet, başlayalım. Öncelikle tereyağımı kabıma alıyorum. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve bu ikisini iyice harmanlayacak şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Bu birkaç dakika sürebiliyor. Evet, güzelce karıştırdık. Artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Öncelikle sirkemi ekliyorum. Yine şöyle bir karıştırıyorum her seferinde. Yumurtalarımı ekliyorum. Tabii iki yumurtanın beyazı, bir yumurtanın sarısı. Diğer yumurtamın sarısını da üzerine sürmek için ayırdım arkadaşlar. Dediğim gibi her seferinde karıştırarak işlem yapıyorum. Tuzumu ve şekerimi de ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi kabartma tozumu da ekleyip son bir kez daha karıştırıyorum. Unumu birkaç aşamada ekledim. Öncelikle spatula ile karıştırdım. Sonra tekrar ekledim. Bu sefer elimle yoğurmaya başladım. Kıvam alıncaya kadar da unumu ekledim. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unun kalitesine göre ekleyeceğiniz un miktarı değişebilir. Lütfen kontrollü olarak eklemeyi unutmayınız. Bu aşamada artık çörek otumu ekliyorum ve tekrardan hamurumu yoğuruyorum. Yoğurduktan sonra da artık şekillendirme aşamasına geçebilirim arkadaşlar. Artık hazır hamurum. Küçük parçalar alıp başlıyorum şekil vermeye.
Toplamda 50 adet kadar kurabiyem oldu arkadaşlar. Yapacağınız, verdiğiniz şekiller hamurun büyüklüğüne göre bu adet değişebilir. Ben bu ölçülerle bu şekilde 50 adet kurabiye elde ettim. İsterseniz pişirdikten sonra buzdolabı kaplarına koyup buzdolabında, dondurucuda bekletebilirsiniz. İhtiyaç dahilinde çıkartıp servis edebilirsiniz. Ben bunun bir kısmını servis ettim. Diğerini de buzdolabında, dondurucuda daha doğrusu tuttum. Gerektiğinde çıkartıp kullanacağım arkadaşlar. Harika, kıyır kıyır, tam anne usulü harika bir tarif oluyor. Lütfen denemekten çekinmeyiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, şimdi yumurta sarılarımızı sürebiliriz üzerlerine. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 180 derece önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Kurabiyelerimiz hazır. Evet arkadaşlar, içi dışı kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye oldu. Denemekten çekinmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.